Göz içi iğne tedavisi gerekli durumlarda, genelde sarı noktayı ilgilendiren durumlarda, bu bölgede bir ödem olduğunda, kanama olduğunda ya da yaşa bağlı sarı nokta hastalıklarında olduğu gibi durumlarda etkili ilaçların maalesef damla formu yok. Önden damlattığımızda gözün arkasına gidemediği için gözün kenarından, gözün beyazından geliştirilmiş çok ince küçücük iğnelerle gözün içine yaptığımız tedavi yöntemidir. Bunu biz genelde ameliyathane şartlarında yapıyoruz ki mikrop kapmasını, gözün enfeksiyonunu engellemek için aslında çok kısa, 1-2 saniyelik bir işlem ve toplamında 10 dakika süren bir işlem. Gözü önce antibiyotikli solüsyonlarla yıkadıktan sonra, uyuşturduktan sonra birkaç saniye içinde gözün içine ilacı veriyoruz. Ağrılı, acılı bir yöntem değil ve sonrasında da hastanın gözünü belki evine gidene kadar kapatıp evinde açabileceği bir tedavi yöntemidir.